Şimdi yönetim paneline girdiğiniz zaman sizi birkaç tane nokta bekliyor olacak. Şimdi özellikle şu kısımda, şu kısımda menüye ulaşabiliyorsunuz. Tıkladım. Tıkladım buraya. Şurada gördüğünüz gibi bazı bölümler var. Bunları sırayla bir bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şuradaki mağazam kısmında, şu kısımda tıkladığınız zaman mağazanızı nasıl yöneteceğinizle ilgili kısımlar açılacak. İşte mağaza bilgileriniz, blog sayfanız, işte menüleri nasıl oluşturacağınız gibi mağazanın düzeniyle alakalı kısımlar. İkinci kısımda, yani şu kısımda raporlama seçenekleri olacak. Yani buradan puanlarınız, gelirleriniz, satışlarınız ve bizim için en önemli olan unsurlardan bir tanesi olan şuradaki tedarikçi raporları. Burası çok önemli. Şimdi bu tedarikçi raporunun nasıl çalıştığını bir göstereceğim size. Bakın buraya başladığınız zaman şöyle bir sayfa geliyor. Burada ister ürün ürün, ister mağaza ismi üzerinden, ister kategori üzerinden, ister sıralama seçeneğine göre istediğiniz şekilde satıcıları, tedarikçiler, yani mağazanızda olan herkesi filtreleyebiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru geldiğiniz zaman, kaydırdığınız zaman bütün ürünleri burada görüyorsunuz. Burada telefonunuzu yan çevirmeyi deneyin. Yan çevirdiğiniz zaman daha iyi göreceksiniz. Bakın. Şimdi buraya yeni gelen ürünler var. Bakın burada ürünün ismi, kategorisi. Şurada da sizin kazanacağınız rakam yazıyor. yüzde iki. Bu yüzde cinsinden gördüğünüz gibi aman aman bir rakam değil. Ancak sayfamı düzeltiyorum. Tekrar aşağı doğru geliyorum ve şuradaki sıralama seçeneğine, şu kısma satıcı primi yüksekten satıcı primi düşüğe doğru sıralıyorum. Tıkladım. Tıklıyorum ve buradan tekrar getir diyorum. Bakın şimdi bakıyoruz. Bakın sıralama yapıyor. Yani bunda en çok hangi ürünü kazanacağımı görüyorum. Tekrar telefonumu yan çevirdim. Bakın gördünüz mü? Şu anda ürünün yüzde elli beşini kazanıyorum. Başka ürünlere bakalım. Bakın yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli, kırk dokuz. Gördünüz mü? Burada üründe elinde kaç tane ürün var, kaç liraya kargoluyor. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Telefonu tekrar düz çevirdim. Bu kısımdan geri çıkıyorum. Raporlar kısmına buradan ayrılıyorum. Tedarik raporları ilk aşamada bilmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Şimdi şu uygulama merkezimiz var. Görmüşsünüzdür. Uygulama merkezine tıkladığınız zaman burada sizle ilgili paketler, satabileceğiniz paketler eğer Premium Plus paket sahibiyseniz, pazarlama araçları, Pazar yeriyle ilgili entegrasyonlar, sosyal medya entegrasyonları, promosyon uygulayabileceğiniz alanlar, kargo lojistik ayarları, burada seçim yapabileceğiniz on beş tane tema ve yapay zeka tedarikçiler içindir. Kullanabileceğiniz alanlar var. Bir geri çıkıyorum gene. Akademi kısmında, şurada gördüğünüz akademi kısmında, hadi başlayalım kılavuzundan itibaren gördüğünüz gibi bir sürü eğitimler var burada. Telegram kanallarımız var. Sayfa dizayn ile ilgili şey var. Tedarikçilerle ilgili eğitimlerimiz mevcut. Sizinle ilgili herhangi bir duyuru geldiği zaman buradaki duyurular kısmına basıp görebilirsiniz. Siz daha yeni olduğunuz için sizde henüz yok. Yazılımcıyla direkt irtibat kurmak istediğiniz zaman buradaki destek kısmına yazıyorsunuz. Tıklıyorum. Şuraya yeni mesaj yaz diyorsunuz. Oradan mesajını yazdığı zaman direkt yazılım merkezimize düşüyor ve oradan size iletişime geçerek probleminiz ya da isteğiniz hakkında geri dönüş sağlıyorlar. Şu kısımda, şu gördüğünüz kısımda sizle ait bilgiler var. Bu bilgileri güncellemenizi tavsiye ediyorum.